Ben... sen nereden çıktın ya ben bir saattir taksi bekliyorum <laughs> koş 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 <laughs> Allah yok hem sana zaten alışılmaz ki sen çünkü çılgının tekisin <laughs> Sıkıntılı zamanlarımızda bile sen o kadar benim içinsin. Benimle evlenir misin Öykü? Evet. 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 Sana geldi. Nasıl? Bana dedi ki eğer istersen yeniden birlikte olabiliriz kim gelmiş burada böyle konuşuyor. Mete defolup gider misin? Ya yemin ediyorum sana. Git. Git Mete. Allah bravo İlker sana. Demek o rezil eski geçmişini özledin değil mi? Ay senin takılı kaldığın o geçmişimi mi seveyim ya? Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Ben bu gerizekalıyı boşuyorum. Yapma ya. Tüh bak ben ne yapacağım şimdi çok üzüldüm. Hepiniz hoş geldiniz. Başka evet siz Öykü Acar Hanım sevemem, Ayaz Dinçer Bey'i Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet Veremem Her ne pahasına olursa olsun Öykü, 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 Öykü. Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Bu karşıma. Sıkıntılı zamanlarımızda bile sen o kadar benim içinsin. Benimle evlenir misin Öykü? Evet. Evet. Ee? Bana geldi. Nasıl? Bana dedi ki eğer istersen yeniden birlikte olabiliriz kimlik burada böyle konuşuyor. Veremem. Her ne pahasına olursa olsun. Öykü! Öykü! Öykü Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Mete defolup gider misin? Ya yemin ediyorum sana. Git. Git Mete. Allah bravo İlker sana. Demek o rezil eski geçmişini özledin değil mi? Ay senin takılı kaldığın o geçmişimi seveyim ya? Ben sana ne olduğunu söyleyeyim. Ben bu gerizekalıyı boşuyorum. Yapma ya. Tüh bak ben ne yapacağım şimdi çok üzüldüm. <laughs> bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Başka evet, siz Öykü Acar hanımefendi. Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. karşıma saattir taksi bekliyorum. Koş, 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 koş. <laughs> Yok. Hem sana zaten alışılmaz ki. Sen çünkü çılgının tekisin.